Olarak dertliyiz ve sıkıntılıyız. Bizim sıkıntılarımızı Allah'ın izniyle inşallah siz çözersiniz. Bildiğiniz gibi hayvancılık üretimi yapan üreticilerimiz sıkıntılı günlerden geçiyor. Yem fiyatları, veteriner giderleri, işçi maliyetleri, mazot fiyatları vesaire altından kalkacak durumda değiliz. Girdilerimiz yüksek ama ürettiğimiz et ve süt fiyatları düşük olduğu için yapılan harcamaları karşılamıyor. Maliyetleri düşürmek için D K T K projesinde adlı karşıla, e, maliyetleri D K T K projesi adı altında dört yüz kava ges projesi yaptık. Maalesef açıklanan kararla hayallerimiz gerçek gerçekleşmedi. Maliyetleri düşürmek ve buna son çaresi ges idi. Sanayicinin önü açıldı. Ne kadar tüketim o kadar mahsuplaşma denildi. Sanayici bir türlü yolunu bulur. <clears throat> Fakat hayvancılık sektöründeki tüketim maksimum on bin T L olur. Geri kalanı nerede tüketsin? Ancak yem, saman, yonca, gübre, mazot, işçi, veteriner maliyetlerinde kullanılabilir. Biz nasıl mahsuplaşalım? Biz de dünyanın bel kemiğiyiz. Biz üretmezsek insanlar ne yiyecek? Protein kaynağını nereden tedarik edecek? İnsanlar yiyecek proteini kaynağını nereden tedarik edecek? İnsanların olmazsa olmaz yiyeceklerinden olan süt, peynir, et, yağ üretiyoruz. İnşallah hayvancılık yapanlara ve devam edenlere bir karar alınır ve kontrol altına alınıp bunların ges uygulamalarına muaf tutulur. Hayvancılık yapmayanın ges üretimi durdurulur. Hayvancılık yap, GES'i al. Bununla sınırı olması beş yüz kava geçmek şartıyla hayvan ve süt üret, GES'e devam et denilebilir. Hayvan üreticilerine en güzel destek ve hediye olur. Hayvancılık üretimi yapmayan bile hayvan alır. Üretimi devam eden hayvancılığı destekler, hayvancılığı veya tavuk üretimini durdurun, GES'i durdur diye denilebilir. Cezai yaptırım yapılabilir. Devlet olarak şartname koy, yaşın yanında kurular da yanıyor. Sayın Başbakanım, elektrik açığımız çok. Bizim günahımız nedir? Tarım ve hayvancılıkta uğraşan insanların geçimi zor, zor hayvancılığı sevdiği ve baba mesleği olduğu için devam ediyor. Onlar da devamlı zarar ederse hayvancılığı bırakır. Erzincan'da kaç tane T K T K hayvan çiftliği yapıldı ve kaç tanesi ayakta duruyor bir araştırılsın. <clears throat> Hayvanları boşalttı, bunların yüzünden gerçek üretici, üretici de yandı. Ges mağduru oldu. Ges yapan arkadaşlar trafo ve panel aldı, GES'e güvenerek kredi çekti. Şimdi nasıl krediler ödenecek? İyice çıkmaz sokağa girdiler.
Bunlar hayvanları satacak, onları da krediye yatıracak, bir daha hayvancılık yapma imkanı da olmayacak. Türkiye ekonomisinin çok büyük kaybı olacak. Sanayi ve sanayici bir türlü sesini çıkarıyor. Tarım ve hayvancının sahibi bir Allah var, Allah yardımcısı olsun. Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakanım Binali Yıldırım, hayvancılık yapanların sorunlarını Allah'ın izniyle inşallah siz çözersiniz. Allah'a emanet olun. Erzincanlı olarak önce Allah'a sonra sizlere güveniyoruz. Saygılarımızla.